Evet, hükümetin programında olan ve ben, benim sizleri devamlı bilgilendirdiğim e, Fin vatandaşlığı almayı zorlaştırmanın ilk adımı atıldı. dört senede alanlar, yani Fin vatandaşıyla evliler ve vatansızlar dört senede dil sertifikasıyla vatandaşlık alıyorlardı. Bunlara beş seneye, normal Fin vatandaşıyla evli olmayan normal e, yabancı pasaportu olanlarla ve oturum izni olanlarla evli olanlar ve işçi olarak da veya başka amaçlarla burada Finlandiya'da beş sene yaşamış olanlar ise sekiz senede artık bundan sonra yaşamış olmaları lazım. Vatandaş olabiliyorlar. Bir de neyi kaldırdılar? Mesela buraya gelmişsiniz, işte eşiniz buraya gelmiş, burada oturum iznine başvurmuş, altı ay veya bir sene oturum izni çıkması beklenmiş. Artık onu buraya geldiği andan itibaren değil de oturum izni çıktıktan sonra, bu iltica edenler ve diğer şeylere de aynı şekilde. Yani adam iltica etmiş ama iki yüz senede oturumu çıkmış. Onu oturumu çıktıktan sonra hesaplıyorlar. Bu hesaplar bu şekilde yapılacak. Onu da değişikliğini yaptılar. Yurt dışında kalma sürelerinde tatile falan gidiyorsunuz işte belli şeyden diğer şeyleri de biraz daha düşürdüler. Şimdi ne yapacaksınız? Yasa çıktı. bir Ekim iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı imzaladı. Yasayı onayladı ve bir Ekim iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. Bu tarihe kadar eğer sizin Fin vatandaşlığıyla evliyseniz veya işte vatansızlık pasaportu olanlar bu tarihe kadar sadece bir dil sertifikasıyla vatandaşlığa ne yapıyorlar? İnternetten Enter Finland üzerinden başvurabilirler. Ya da gidip başvurabilirler ama nereye giderseniz gidin gene internetten doldurun diyorlar size. Eğer internetten doldurup belgelerinizi tam olarak oraya P D F olarak yüklediyseniz herhangi bir sorun yok. Yani onlar dört seneye dolduranlar öyle başvuruyor. Diğerleri de beş seneye doldurursalar, diğer durumdakiler otuz Eylül'e kadar doluyorsa hemen internet üzerinden başvurun. Bu yasa yeni değişikliği size o zaman ne yapmıyor? İşlemiyor. Bakınız. Belgelerinizi tam olarak yükleyip paranızı öderseniz dört yüz doksan euro, euro internet üzerinden herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Yeni yasa sizi etkilemez. Bunu böylece söyleyeyim. Ee, şimdi en korkulan şey neydi? Bir de vatandaşlık testi getireceklerdi. Onu gelecek senenin bahar ayında getirecekler. Onun için yani bu ondan şu andaki en büyük şey o. Çünkü onu çoğu kişi o testi geçemez. Yani dil sertifikasından haricinde onu istiyorlar. İsteyecekler. Artı bu senenin sonuna doğru da ikinci aşamasını yapacaklar bunun. Orada gelirleri yükseltecekler işte şeyden, gelir durumunu ayarlayacaklar. İşte ondan sonra vatandaşlık kayıp nasıl kaybedilecek? Onlarla ilgili de değişiklikler yapacak. Onlar tabii ta, nasıl olacağı kesin değil. Ama kesin olan bir şey var. Gelecek sene bahar ayındaki değişiklikte vatandaşlık testi getirecekler. Bunun için Süre mesela diyelim Fin evliliğiyle evli bir kişi beş sene, şu anda dört sene ama gelecek sefer beş seneye çıkacak diyelim bir Ekim'den itibaren. Ama onlara eğer bu dil sertifikasının haricinde vatandaşlık testi gelirse çok çok daha zorlanacaklar. Yani bunun için sekiz senenin üzerinde on senede yaşayanlar için tavsiyem ne? Hemen başvurunuzu yapın. Enter Finland nokta fi üzerinden yapıyorsunuz. Belgelerinizi tam olarak yüklüyorsunuz. Evli, Fin vatandaşıyla evlilerde ve diğer vatansız olan kişilerde ne isteniyor? dört sene şartı sadece dil sertifikası. Onu dil sertifikası ne? İki testi veya bir e, o, e, meslek okulunu yüz seksen kredilik bir ders almış olmanız lazım. Öyle oradan ne oluyor? Onun adı Tutkintotodistus. Böyle bir belgeniz varsa ondan başvurabiliyorsunuz. Bu iş tamam. Diğerleri işçi olarak gelmiş veya Fin vatandaşıyla evli değil olan olmayan kişiler. Bunlar da ne yapıyorlar? Onların da beş senelik e, e, oturma şartları sekiz seneye çıkacak. Onlar da aynı şekilde otuz Eylül'e kadar eğer zamanları doğruyorsa dil sertifikasının yanında bir de ne olacak? Geliri gösteren belgeler olacak. Onu da e, şey etmeniz lazım. E, onlara içeri vermeniz lazım. Tabii vatandaşlıklarda, başvurularda en önemli şey yani büyük suç işlememiş olmanız lazım. Artı devlete vergi borcunuz veya devlete işte öğrenci kredisi şudur budur. Devlete borç olmamak gerek, olmaması gerekiyor. Yani alkollü araba kullanmışsın veya çok e, işte kırmızıda geçmişsin, ceza yemişsin. Onlar bile vatandaşlığı ne yapıyor? Etkiliyor almayı. Onun için bu böyle bir suçların üzerinde beş sene geçmesi lazım. Ama e, diyelim adamın icrada on on beş bin euroluk faturası var ama devlete borcu yok, başka kuruluşlara. Onlar bu vatandaşlık almayı etkilemiyor. on beş bine kadar benim şey edindiğim kadar şey de var. Nedir o? E, limit de var ama devlete sakın borcunuz olmayacak. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi bunu otuz Eylül'e kadar başvuruyorsunuz. Finlandiya'nın herhangi bir yerinde de gidip e, randevu alabilirseniz elden de kağıtlarla başvurabilirsin ama kağıtlarla başvurma gene mümkün değil. Çünkü giderken gene doldur diyor sana. Yani onun için internetten doldurursanız, internetten güzel bir şekilde doldurursanız veya bilen biriyle oturun. Yani sizin belgelerinizi skan yapıp veya fotoğrafını çekip ekleyecek oraya. Ondan sonra sizden isterlerse bu belgelerin orijinalini sonradan getirip gösterebilirsiniz. Veya Finlandiya'nın herhangi bir yerinde e, şeye gidin. Helsinki'de mesela gidin sabahtan sekizden önce kuyruğa girin. Orada belli kişileri alıyorlar. Gidip orada orijinalini verebilirsin. Veya başka şeyde mesela Lappeenranta'da git e, şey alıyorsun, sıra numarası alıyorsun. Orada teslim edebiliyorsun. Yani o o kadar önemli değil. Çünkü çoğuna da e, randevuya gelmeye gerek kalmıyor. Çünkü e, fotoğraf gerekmiyor. E, parmak izi gerekmiyor bunda. Çünkü niye? Vatandaşlık kararı verildiği zaman senin evine kağıt geliyor. Vatandaşlığını aldın, hayırlı olsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Gidiyorsun fotoğrafını çektiriyorsun. Gidiyorsun polise, pasaporta veya kimliğe başvuruyorsun. O zaman parmak izini de veriyorsun. Evet. Biraz sandalyemiz sarsıldı bu arada. <laughs> Evet, e, yapacağınız işlemler bunlar. Aman dikkatli olun. Özellikle bu vatandaşlık testi gelirse bunu bizim insanlarımızın çoğu geçemez. Çünkü onu nasıl yapacaklarını da ne yapıyorlar? E, gene ayarlayacaklar. Yani nasıl bir vatandaşlık testi yapalım. O da herhalde gelecek sene bahar aylarında en kötü ihtimalle Mayıs ayını bulur. Yani Nisan-Mayıs ayını bulur. O zamana kadar da bu yeni kanun değişikliği işte dörtten beşe çıkanlar e, şey yapsınlar. Veyahut beşten sekize çıktı şu anda. Adam şimdi diyelim yaşamışsınız burada yedi buçuk sene, o zamana sekiz seneniz doluyor. Hemen başvurun. Çünkü o çıkınca çok zor artık vatandaş. Yani dil testinin, dil belgesinin yanında onu da isteyecekler. O çoğu kişinin e, vatandaşlık almasını e, zorlaştırır. Zaten amaç ne burada? Vatandaşlık almayı zorlaştırmak. Vatandaşlığı kaybetme durumlarında görüşte nasıl alalım? Ki bu burada en büyük hedef Rus vatandaşları. Ruslara e, konuşuyorlardı NATO'ya girdikten sonra Ruslara verilen vatandaşlıkları iptali bile konuşuluyor ki biliyorsunuz Perussuomalaiset hükümetin büyük ortağı, ikinci ortağı, Maliye Bakanı onlardan, İçişleri Bakanı onlardan ve neyi gördük? Ee, bu ilticacıları sınırdan geri gönderme kanunu geçince meclisten yüz altmış yedi otuz bir birbirlerine öyle bir sarılmışlar ki orada meclis başkanı açılırken yani olacak şey değil. Ee, Cumhurbaşkanı imzalamış ama bir de belge yayınlıyor. Diyor ki yani öylesin şey, yani o da biliyor ki bu insan haklarına şuraya buraya biraz aykırı ama işte Rusya sınırındaki sorunlar nedeniyle böyle bir kanun çıkartmak zorunda kaldılar. Ama bu sarılarak kutlanacak bir şey değil. Ama bu parti göçmenlere zorluklar çıkartmaya, e, göçmen kökenlilerin işte bu vatandaşlıklarıdır, diğer e, oturum, oturum izinlerinde nasıl etkileyeceği şu anda çıkmamış. Onu da arkadaşlar bana soruyorlar. Ona bir etki yok şu anda ama benim tavsiyem sizlere e, şu dörtten beşe çıktı evliler ve şeyler, artı beşten sekize çıktı. Bir de neyi çıkarttılar? Yani Finlandiya geldiğin andan itibaren değil de yani yeni kanunda o olacak. E, oturumu aldıktan sonraki oturuman etki edecek. Bu nedenle e, otuz Eylül'e kadar evli olanlar ve e, vatansızlar dil belgesiyle başvuruyorlar. dört seneye doldurunca, öbürleri de beş seneyi doldurunca, yani doldursa beş seneniz hemen başvurun. Bazı arkadaşlar bazı şeyleri üstü kapalı olarak biliyorlar. İşte yok herkese dört sene değil. E, Fin vatandaşıyla evlilere ve o vatansızlar diğerlerine beş sene yani oturum şartı vardı. İşte birinden duydum diyor. Ya, duymakla olmuyor. E işte birileri de okuyor kanunu. Yok dil belgesi olanlara hiç sekiz sene işlemeyecekmiş gibine bir şeyler söylüyorlar. Arkadaşlar böyle şeyleri etmeyin. Ben şimdi ne yaptım? Önce bir tane video yap dedim size. Gittim. Ha, biraz şey deyince gittim mecliste nasıl etmişler onları inceledim. Bu yeni videoyu yapmak yapmayı e, düşündüm. Çünkü ne yapıp daha net olması lazım. Evet, söylediklerimi dikkatlice dinleyiniz. Yazdıklarımı okuyunuz. Çünkü ne yapıyorum ben size? Size çok büyük fayda sağlayacak bilgileri kısaca veriyorum. Geçen video yaptım bundan önce.
Ama orada sadece sekiz yıl olayını anlattım ama sonradan ne yaptım? Bir video daha yapma gereğini şu anda duydum. Niye? Daha net anlatayım. Daha bu kanunun birinci aşaması, ikinci, üçüncüsü de var. Yani gitgide daha zorlaştıracaklar. Şu vatandaşlık testi geldiği anda herkes yandı. Yani Fin vatandaşlığını aldırtmamak için elinden geleni yapacaklar. Oturum ve e, çalışma izinlerinde de gene değişiklikler yapacaklar ama onları şu anda yapmadılar. Çünkü bazı arkadaşlar onlar da soruyor. Şu anda onlarda bir değişiklik yok. Yıl sonuna doğru ne yapacaklar? O orada da bir değişiklik yapacaklar. Çünkü oturum, e, vatandaşlar başvuruda e, normal çalışmayla veya eşleri Fin vatandaşı olmayanların evlilikten başvurularında ne olacak? E, ekonomik e, durumları daha zorlaştırarak orada da büyük bir engelleme olacak. Şu anda bir ne yaptılar? Bir sekiz senelik bir çember çizdiler. O yürürlüğe girecek bir Ekim iki bin yirmi dörtte. İşte ama ne gene kolay Fin vatandaşının eşlerine, yani kendilerine, vatandaşlarına genelde ne yapıyor? Ee, kolaylık sağlıyor. Onların eşlerine daha kolay bir şekilde başvurma mümkün. Bir de işte vatansızlar var. Onlara da öyle. Ne, ne en önemli şey, yine tekrarlıyorum. E, oturuma başvurduğunuz andan itibaren değil, Finlandiya'ya gelip bir, bir buçuk sene evlilik nedeniyle mesela oturum bekleyenler veya iş, işe başvurmuş onlar ne yapacaklar ondan sonra? Finlandiya'ya geldiğiniz tarih değil, Finlandiya'da oturum izni alıp veya çalışma izni alıp ondan sonraki tarihi hesaba katacaklar. Yurt dışında eskiden işte dört senede iki sene kalanın işte o, e, ne yapıyorlardı? Oturum izni iptal ediyorlardı. Onları da ne yaparlar? Gene de aşağı doğru düşürtüyorlar. Yani bir sene büyük bir ihtimalle düşürecekler. Sınırlar böyle. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.